I'm sorry, sir, but I have to try.
Resmi olarak Örümcek Adam bekleme dönemimize girmiş bulunmaktayız. Bugün Dünya Spider-Man günü ve bugün itibariyle Spider-Man Brand New Day filminin çekimleri başladı. Aynı zamanda bunun üzerine bir de Spider-Man Brand New Day filminden hemencecik bir teaser yayınlandı. Bugün Spider-Man adına gerçekten büyük büyük şeyler oluyor. Bu videoda hepsinden detaylıca konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle durumun biraz nostaljik olduğunu söyleyebilirim. Spider-Man No Way Home ortaya çıkalı neredeyse dört yıl oldu ve bizler beş yıl önce de Spider-Man No Way Home filmini beklemeye başlamıştık. Yani Ferhat Kucur bugün Ferhat Kucur'sa muhtemelen Spider-Man No Way Home zamanlarından dolayıdır. Bu yüzden beni o zamanlardan beri takip edenler varsa buradan hepsine selam olsun. Şimdi hep beraber tekrardan bir Spider-Man bekleme dönemine giriş yapıyoruz. Bundan tam beş yıl sonra. Hala daha burada olmak ve içerik üretiyor olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Hep beraber kaldığımız yerden heyecanla devam edeceğiz. Umarım bu dönemde en az No Way Home kadar, hatta ondan bile daha güzel geçer. Bir de şundan bahsetmem lazım. Bir önceki çektiğim Spider-Man videosunda sızdırılan Bruce Banner fotoğrafından bahsetmiştik. Ama dostlar maalesef o gerçek değilmiş. Çekimler bugün resmi olarak başladı evet, ama hani set ortamları falan kuruluyordu ya. Biz o görselin set ortamlarına falan ait olduğunu düşünmüştük ancak değilmiş. Her ne kadar haber Twitter'da milyonlarca görüntülenmiş olsa bile sahteymiş. Yani elbette ki ortaya sahte haberler de çıkacak. Bundan sonra daha dikkatli olup hepsini elemeye çalışacağım. Doğru haberler vermeye çalışacağım, haberiniz olsun. Doğru ve güncel Spider-Man haberleri için takipte kalın. Artık şu teaser hakkında konuşacak olursak öncelikle izlemeyenler hemen bir izlesinler. Zaten on saniyelik bir şeydi, hemencecik bitiverdi. Fakat bu on saniye bile beni heyecanlandırmayı başardı. Bugün Spider-Man'in yeni kostümüne dair bir bakış alacağımız söylenmişti. Benim bundan haberim vardı ama bu kadar az göstereceklerini tahmin etmemiştim. Kostümün tamamını göstermiyorlar, sadece bazı bazı kısımlarını gösteriyorlar. Kostümün tamamını muhtemelen ilerleyen zamanlara saklıyorlar ama bence keşke gösterselerdi. Çünkü muhtemelen yakın zamanda setten bir sürü sızıntı gerçekleşecek. Kostümü Sony resmi olarak göstermemiş olsa bile insanlar kostümü sızdıracaktırlar. Bu on saniyelik görüntüden dahi anlıyoruz ki bir kere Spider-Man'in yeni kostümü, yani bu kostüm No Way Home'un sonunda gördüğümüz kostüm değil. En azından tam olarak o değil. Muhtemelen onun biraz daha update'lenmiş, güncellenmiş ve geliştirilmiş versiyonu. İnce ince detaylara bakacak olursak bir kere Spider-Man'in imzası olan borular burada yer almakta artık. Tom Holland'ın diğer kostümlerinde bunlar yer almamaktaydı. Ancak bu sefer tıpkı Tobey ve Andrew'da olduğu gibi ince şeritler, daha doğrusu borular görüyoruz. Spider-Man kostümünün olmazsa olmazıdır bunlar. Bu yüzden Brand New Day'de bunun olacak olması beni memnun etti. Ayrıca ucundan kıyısından örümcek tasarımını göstermişler. Bilmiyorum ben mi yanlış anlıyorum ama galiba Andrew'un örümceği gibi örümceğin bacaklarını birazcık uzatmışlar. Yani yeni kostümün hem Andrew'un tasarımından hem de Tobey'nin tasarımından ilham aldığını söyleyebiliriz. Açıkçası ben kendim ikisine de çok benzettim. Ve belki de gerçekten de öyledir. Hem Tobey'nin kostümünden hem de Andrew'un kostümünden ilham almış olabilir. Çünkü zaten biliyorsunuz bu karakterler karşılaştılar. Tom Holland'ın Spider-Man'i artık kendi kostümünü kendi dikeceği için diğer örümcek adamlardan ilham almış dahi olabilir.
Andrew'un örümceğinin tasarımını kopyalamıştır. Tobey'nin borularını kopyalamıştır. Kendinden de bir şeyler katarak ortaya bir kostüm çıkartacak olabilir. Hikayesel anlamda böyle bir şey görmek bizleri bence çok memnun eder. Bir de artık biliyoruz bu film sokak seviyesi tarzında olacak. Spider-Man kendi kostümünü dahi kendi dikiyor. Muhtemelen bazı işlerde çalışacak. Düşmanlarla kapışacak. Yani karşımıza Tobey'nin ikinci Spider-Man filmi gibi bir film çıkacak. Ben şimdiden çok ama çok heyecanlıyım. Bu arada Sony şu anda No Way Home'da yapmış olduğu şeyin aynısını yapıyor. Spider-Man No Way Home zamanlarında çekimler başlamışken bir video paylaşılmıştı. Sonra dört beş altı ay falan fragman gelmemişti. Burada da muhtemelen aynısı olacaktır. Çekimler başlar başlamaz bir video paylaşıldı. Bundan en az beş altı yedi ay sonra falan fragman gelecektir. Adamların kafası eğer hala aynıysa muhtemelen sır tutmaya devam edecekler. Bizlere çok az şey göstererek Spider-Man Brand New Day filmini yayınlayacaklar. En azından No Way Home kafası bu şekildeydi. Bakalım şimdi ne yapacaklar göreceğiz. Bu arada şundan da bahsetmemiz lazım. Geçtiğimiz zamanlarda Disney'in bir etkinliği olmuştu ve o etkinlikte yeni yeni filmlerden görseller göstermişlerdi. Toy Story beşten Moana ikiden görseller vardı. Aynı zamanda Spider-Man de orada bulunmaktaydı. Eğer orada bulunan kostüm Spider-Man'in yeni kostümü ise fark ettiyseniz buradaki gözleri biraz daha büyük arkadaşlar. Yani eğer yeni kostüm buna benzeyecek olursa muhtemelen gözlerini de Andrew'un Spider-Man'den esinlenmiş olacak karakter. Çünkü Andrew'un Spider-Man'in gözleri büyüktü. Eğer yeni kostümde gözler büyük olursa dediğim gibi karakter muhtemelen Peter üçten esinlenmiş olacak. Umarım hikayesel anlamda bunu yedirirler ya. Diğer Spider-Man'leri görüp onlardan esinlenmiş olması çok hoş bir detay olur. İzlerken muhtemelen içimiz sıcacık olacaktır. Aynı zamanda kostümün gözlerinin büyüyecek olması çok güzel. Çünkü bugüne kadar Tom Holland'ın Spider-Man'in kostümlerinin gözleri gerçekten çok küçüktü. Daha çok Spider-Man gibi hissettirmek istiyorlarsa gözlerini büyütmeleri gerekmekteydi. Ve galiba gözleri biraz daha büyük olacak. Yayınlanan şu on saniyelik şeyden sonra benim filme olan umudum arttı arkadaşlar. Eğer bu kafada girdilerse bence olacaktır. Kostüm bile Spider-Man'in özünü yani has bir Spider-Man'i yansıtıyor. Adamlar karakteri özüne döndürecekler. Yalnız kalacak, çalışmak zorunda kalacak, aynı zamanda örümcek adamlık yapmak zorunda kalacak. Muhtemelen film içerisinde karakter çok zorlanacak. Ve bizler de zaten bunu izlemek istiyoruz. Ayrıca dostlar filmin düşmanı şu anda kesinleşmiş oldu. Setten sızan bir görselle beraber bir araba veya bir tank gibi bir taşıtın üzerinde şeytan logosunu görüyoruz. Bunlar iç şeytanlar diye geçiyor arkadaşlar. Ve bu adamlar mister Negative'in adamları. Zaten çok ama çok büyük söylentiler vardı. Filmin düşmanı mister Negative olacak deniyordu. Ve evet dostlar kesinleşmiş oldu. Spider-Man Brand New Day'in düşmanı kesinlikle mister Negative olacak. mister Negative karakterini zaten Marvel Spider-Man'in ilk oyununda hatırlayabilirsiniz. O oyunun baş düşmanı oydu. Şimdi de Spider-Man Brand New Day'in baş düşmanı o olacak. Bu arada Marvel Spider-Man oyununda o karakteri gayet güzel işlemişlerdi. Bakalım Brand New Day'de nasıl işleyecekler? Acaba onun üzerine çıkmayı başaracaklar mı? Peter Parker oyunda mister Negative ile May halası sayesinde tanışmaktaydı. Acaba şimdiki hikayeyi nasıl bağlayacaklar? Kimin sayesinde tanışacak? Bir de zaten muhtemelen filmin tek düşmanı mister Negative olmayacaktır. Araya başka başka düşmanlar serpiştirme ihtimalleri de var. Bence bizleri çizgi roman tarzında bir film bekliyor. Spider-Man hem küçük küçük düşmanlarla kapışacak hem de büyük büyük düşmanlarla kapışacak. Hatta belki Hulk'la bile kapışacak olabilir. Her ne olursa olsun bizim istediğimiz ve beklediğimiz tarzda bir film yapacaklar arkadaşlar. Ben bu on saniyelik görüntüden dahi bunu anlayabiliyorum. Galiba Sony Marvel sayesinde birazcık kafasını toparladı ve bizlere güzel bir Spider-Man filmi izletecek. No Way Home'dan memnun kalamayan insanlar varsa bence artık memnun olacaktırlar. Şayet ben Multiverse olayından memnundum ama sokak seviyesi tarzda beni elbette ki oldukça memnun edecektir. Tabi her ne olursa olsun işin sonunda her şey Avengers Doomsday'e bağlanacak.
Benim beklentim son sahnelerde, yani post credit sahnesinde falan diğer Spider-Man'lerin gelmiş olması. Veya diğer Spider-Man'ler gelmeyecek olsa bile Doktor Doom'un gelecek olması. Post credit'te Doktor Doom ve Spider-Man'i karşı karşıya getirecek olabilirler. Spider-Man Brand New Day Avengers Doomsday'den önce çıkacak olan en son film olacak. Bu yüzden o filme büyük bir köprü kurmak zorunda. Ki muhtemelen kuracaktır da. Son olarak şundan da bahsedeyim dostlar. Marvel Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars arasında bir film tarihi girdi. Temmuz iki bin yirmi yedide bir Marvel filmi vizyona girecek. Henüz ismi belli değil. Ama benim bir tahminim var. Muhtemelen o film Doctor Strange'in üçüncü filmi. Yani Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars'u birbirine bağlayacak olan, köprü görevi görecek olan film muhtemelen Doctor Strange üç olacaktır. Hatta Avengers Doomsday'de Doctor Strange'i görmeyebiliriz bile. Doctor Strange'in ne yaptığını, neyle meşgul olduğunu kendi filminde gösterecek olabilirler. Bakalım o film neymiş, ilerleyen zamanlarda resmi olarak öğreneceğiz. Tüm bunların dışında hepinizin Spider-Man günü kutlu olsun. Sonunda bir karakterin veya bir filmin gününde bir şey paylaşıldı. Abi örnek veriyorum, Arabalar dördün yirminci yılı oluyor, hiçbir şey paylaşılmıyor. Sallıyorum, Marvel'ın onuncu yılı oluyor, bir şey paylaşılmıyor. Ama sonunda Sony bunu kırdı. Spider-Man gününde Spider-Man dördün çekimleri başladı. Hatta başlar başlamaz teaser yayınlandı. Bu yüzden evet, Sony'yi tebrik etmek lazım. Bu arada Spider-Man dördün çekimlerinin Spider-Man gününde başlamış olması gerçekten çok güzel. Abi adamlar çekimleri dahi Spider-Man ruhuna uygun şekilde yapıyorlar. Bu film güzel olacak ya. Benim inancım bu filmin güzel olacağı yönünde. Şimdiden her şey çok olumlu duruyor. Umarım böyle de devam eder. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Takipte kalın çünkü artık bol bol Spider-Man videosu gelecek. Bol bol sızıntılar falan olacaktır. Ferhat Kucur sizlere tekrardan No Way Home dönemini yaşatacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.